Merhaba ve bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Önümüzdeki notlar bizi Anadolu'nun e, kuruluş dönemine götürüyor. İlk Türk beyliklerinin o karmaşık ama bir o kadar da büyüleyici dünyasına.
Evet, çok heyecan verici bir konu.
Kesinlikle. Kaynaklarımız da oldukça yoğun, böyle kısa hap gibi bilgilerle dolu. Bu da bize harika bir fırsat sunuyor aslında.
Yani dağılmadan direkt konunun özüne inebiliriz.
Aynen öyle. Amacımız bu dağınık gibi görünen notları bir araya getirip her bir beyliğin kendine özgü karakterini ortaya çıkarmak. Mimariden bilime, askeri güçten sanata bıraktıkları o eşsiz izleri görmek.
Onları birer isim olmaktan çıkarmak yani.
Tam olarak bu. Peki bu beyliklerin her birini diğerinden ayıran o özgün ruh neydi? Gelin bu notları birlikte deşifre etmeye başlayalım.
Harika bir başlangıç noktası. Çünkü bu beylikler hani genelde hep Büyük Selçuklu ve Osmanlı İmparatorluklarının gölgesinde kalır ya.
Evet, hep öyle anlatılır.
Ama aslında o büyük yapıların temelini atan öncüler onlar. Her biri farklı bir coğrafyada, farklı zorluklarla yüzleşmiş ve bunlara kendilerine has çözümler üretmiş.
İşte asıl büyüleyici olan da bu sanırım, bu çeşitlilik.
Kesinlikle. Biri dağları delip köprüler yaparken, diğeri Anadolu'da ilk üniversitenin yani medresenin temelini atıyor. Bir başkasıysa Bozkır kültüründen gelmesine rağmen denize açılma cüretini gösteriyor. Bu, Anadolu'nun o meşhur medeniyetler beşiği tanımının ilk canlı örneği aslında.
O zaman bu zenginliği adım adım keşfedelim. Notlarımızda ilk sırada Kuzeydoğu'da Erzurum ve çevresinde hüküm süren Saltuklular var. Notlardaki en dikkat çekici ve altı çizilmiş ifade şu: türbeleri çok.
Evet, bu önemli bir detay.
Türbesi, Emir Saltuk Türbesi gibi devasa anıt mezarlar inşa etmeleri. Yani yeni geldiğiniz bir coğrafyada ilk iş olarak neden bu kadar kalıcı ve görkemli mezarlar yaparsınız? Bu, biz ölülerimizi bile buraya gömüyoruz, dolayısıyla hiçbir yere gitmiyoruz demenin bir yolu mu?
Tam olarak bu. Hatta daha da fazlası. Şöyle düşünün, göçebe bir kültürden yerleşik hayata geçiyorsunuz. Toprakla kurabileceğiniz en derin bağ, mezar bağıdır.
Manevi bir bağ.
Kesinlikle. Bir türbe inşa etmek, o toprağı sadece askeri olarak değil, manevi olarak da sahiplenmektir. Burası artık bizim ebedi istirahatgahımız, atalarımızın yattığı yer diyerek o coğrafyaya silinmez bir mühür vuruyorsunuz aslında. Bu aynı zamanda bir mesaj.
Kime bir mesaj?
Hem geride kalanlara hem komşulara. Bizim düzenimiz burada kuruldu ve soyumuz burada devam edecek.
Yani bir türbe aslında taştan yapılmış bir tapu senedi gibidir. Sadece bir anıt değil, bir aidiyet belgesi.
Taştan yapılmış bir tapu senedi. Bu çok güçlü bir benzetme. Ama notlara devam edince görüyoruz ki Saltuklular sadece ölüme değil, yaşama da yatırım yapmışlar.
Elbette.
Erzurum Ulu Camii, Erzurum Saat Kulesi, Tepsi Minare, liste uzayıp gidiyor. Bu durumda türbeler o kalıcılık arzusunun temelini atarken camiler, kuleler, hamamlar da o temelin üzerine nasıl bir medeniyet inşa etmek istediklerini gösteriyor.
Aynen öyle. Yani sadece buradayız demiyorlar.
Burada böyle yaşayacağız diyorlar.
Kesinlikle. Bu, bütüncül bir yerleşme stratejisinin kanıtı. Bir yanda türbelerle manevi köklerini toprağa salıyorlar, diğer yanda Ulu Camii gibi yapılarla sosyal hayatın merkezini oluşturuyorlar. Saat Kulesi şehrin silüetini belirliyor, ona kimlik kazandırıyor.
Yani orayı bir Türk İslam şehri olarak yeniden tasarlıyorlar.
Tam olarak öyle. Fethettikleri toprağı kültürel ve mimari olarak da kendi yurtları haline getirmenin formülünü bulmuşlar.
Peki kuzeyin bu kalıcı mühürlerini vuran Saltuklulardan biraz daha güneye inelim, Fırat ve Dicle'nin o bereketli ama zorlu topraklarına. Notlarda Diyarbakır, Mardin civarında hüküm süren Artuklular var.
İşte burası çok ilginçleşiyor.
Onlarla ilgili notlarda bambaşka bir kelime öne çıkıyor: köprüler. Malabadi Köprüsü, Deve Geçidi Köprüsü, Hasankeyf Köprüsü. Sanki bir beylikten çok bir inşaat firmasından bahsediyoruz. Neden köprüler bu kadar merkezi bir role sahip?
Çünkü coğrafya bunu zorunlu kılıyor. Artukluların hüküm sürdüğü yer, Mezopotamya'nın can damarları olan Fırat ve Dicle tarafından keskin bir şekilde bölünüyor. Bu nehirler hem hayat kaynağı hem de devasa birer engel.
Yani bir tercih değil, zorunluluk.
Kesinlikle. Köprünüz yoksa toprağınızın bir yakasından diğerine asker geçiremezsiniz, vergi toplayamazsınız, kervanları yönlendiremezsiniz. Artuklular bunu çok iyi anlamışlar. Malabadi Köprüsü o dönemki teknolojiyle bir mühendislik dehası.
Sadece bir geçit de değil anladığım kadarıyla.
Değil tabii. Üzerindeki o figürlerle, işlemelerle bir sanat eseri, bir güç gösterisi aynı zamanda. Yani köprüler, Artukluların bölgenin damarlarını, yani ulaşım ve ticaret ağını nasıl kontrol ettiklerinin somut kanıtı. Onlar mühendisliği bir egemenlik aracı olarak kullanmışlar.
Mühendislik değil, egemenlik aracı. Bu harika bir ifade ve anlaşılan o ki bu egemenliği sadece fiziki yapılarla değil, bilgiyle de pekiştirmek istemişler. Notlarda Hatuniye, Zinciriye ve Mesudiye medreselerinden bahsediliyor.
Evet, o meşhur kodlama da var hatta. Hatunu zincirledim, mesut oldum.
Aynen, akılda kalıcı olsun diye bırakılmış. Ama beni asıl çarpan notların en altında tek kelimeyle duran o isim, El Cezeri.
Bu isim Artuklu hikayesini tamamen başka bir boyuta taşıyor.
İşte o tek kelime var ya, aslında Artuklu Sarayı'nın sadece bir hükümdarlık merkezi değil, bir bilim ve inovasyon merkezi olduğunun kanıtı. El Cezeri kimdir? Sibernetiğin, yani bugünkü robotik biliminin atası kabul edilen akıl almaz bir mucit.
Artuklu Sultanı'nın baş mühendisi.
Aynen. Ve burada asıl büyüleyici olan şey şu, bir yanda Malabadi gibi devasa, pratik mühendislik harikaları inşa ederken, diğer yanda El Cezeri gibi bir teorik dehanın çalışmalarını finanse ediyorlar. Düşünsenize, filli su saatleri, şifreli kilitler, hatta abdest almak için programlanmış robotlar tasarlayan birine kucak açıyorlar.
İnanılmaz bir vizyon.
Bu, pratik ihtiyaçlarla vizyoner bilimin müthiş bir birleşimi. Bu durum bize Artukluların sadece köprü yapan bir beylik değil, İslam'ın altın çağının en parlak zihinlerinden birine ev sahipliği yapacak kadar ileri görüşlü bir kültür hamisi olduğunu gösteriyor.
Gerçekten müthiş. Şimdi rotamızı Anadolu'nun kalbine, Sivas, Kayseri, Tokat üçgenine çevirelim. Karşımıza çıkan beylik, Danişmentliler. Notlardaki ilk ifade çok net ve iddialı, en güçlüleridir.
Evet, bu önemli bir iddia.
Genelde bu tür iddialar havada kalır ama bir sonraki not hemen kanıtını sunuyor. Güçlüler para bastılar. Bu günümüzdeki gibi sadece ekonomik bir faaliyet değil, o dönem için çok daha derin bir anlama sahip olmalı, değil mi?
Kesinlikle. Antik dünyadan bugüne kadar kendi adına sikke bastırmak, egemenliğin ve bağımsızlığın en temel ilanıdır. Bu hem içeriye hem dışarıya verilen çok net bir mesajdır.
Ne diyor bu mesaj?
Ben artık bir vasal değilim, kendi toprağımda hüküm süren bağımsız bir gücüm. Benim kanunlarım, benim ekonomim ve benim otoritem var. Para, bir devletin imzasıdır. Gezici bir propaganda aracıdır adeta. Danişmentlilerin bunu yapabilmesi, onların ne kadar organize ve kendinden emin bir yapı kurduklarının altını çizer.
Peki bu siyasi ve ekonomik güç kendisini başka nasıl göstermiş? Notlar bizi yine şaşırtıcı bir ilke götürüyor. Anadolu'daki ilk medrese olan Yağbasan Medresesi'ni kurmuşlar.
İşte bu gücün nasıl bir mirasa dönüştüğünün en güzel örneği.
Yani sadece en güçlü değil, eğitim alanında da öncüler.
Tam olarak öyle. Fethetmek bir aşamadır ama kalıcı bir medeniyet kurmak çok daha ileri bir vizyon gerektirir. Yağıbasan Medresesi'ni kurarak Danişmentliler aslında Anadolu'nun entelektüel geleceğine yatırım yapmışlardır. Bilginin kurumsallaşması bu.
Büyük bir eğitim geleneğinin temel taşı yani.
Kesinlikle. Kayseri Ulu Camii gibi yapılarla şehirleri imar ederken, medreselerle de o şehirlerin zihinlerini imar etmişlerdir. Gücün sadece kılıçta değil, kalemde ve bilgide de olduğunu çok erken fark etmişler.
Bu çok etkileyici. Peki ya diğerleri? Notlarda Erzincan ve çevresinde hüküm süren Mengüceklilere geliyoruz. Yanlarında parantez içinde bir not var. Kücükler, küçükler.
Evet, yani diğerlerine göre daha küçük bir beylik.
İnsan ilk başta e herhalde tarihte pek iz bırakmamışlardır diye düşünüyor. Ama hemen altındaki not bu beklentiyi tamamen yıkıyor. UNESCO var. Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası. Bu nasıl bir tezat? Küçücük bir beylik nasıl olur da tüm insanlığın ortak mirası kabul edilen bir eser ortaya çıkarabilir?
Bu, tarihin en güzel cilvelerinden biri. Ve bize siyasi gücün büyüklüğünün, sanatsal başarının tek ölçütü olmadığını gösteren mükemmel bir örnek. Bir eserin UNESCO listesine girmesi ne demek?
Olağanüstü evrensel bir değere sahip olması.
Aynen öyle. Divriği'deki eseri eşsiz kılan şey o taş işçiliğindeki inanılmaz detaycılık. Her biri birbirinden farklı kapılarındaki o cüretkar tasarım. Sanki taş değil de ahşap oyulmuş gibi bir incelik vardır.
Yani kaynaklarını tek bir noktada yoğunlaştırmışlar.
Belki de, belki devasa ordular besleyip büyük fetihler yapacak kaynakları yoktu. Ama sahip oldukları tüm vizyonu ve estetik anlayışı tek bir eserde yoğunlaştırarak ölümsüzlüğü yakalamışlar. Bu bize şunu gösteriyor. Bazen en büyük etkiyi en büyük olanlar değil, en odaklanmış ve en vizyoner olanlar bırakır.
Boyutun değil, vizyonun kalıcılığı gerçekten muhteşem bir ders. Şimdiye kadar hep bir coğrafyaya bağlı beyliklerden bahsettik ama son notumuz bir beylikten çok tek bir şahsiyete odaklanıyor. Çaka Bey.
Film gibi bir hikaye.
Gerçekten öyle, Bizans'a esir düşüyor, orada bir şekilde yükseliyor, sonra kaçıp İzmir'de kendi gücünü kuruyor. Ama onu diğer tüm beylerden ayıran temel bir fark var. Yönünü karadan denize çevirmesi. Yüzyıllardır bozkırda yaşayan bir kültür için bu ne kadar radikal bir değişim?
Bu bir değişim değil, bir devrim, bir paradigma kayması resmen. Düşünün, genetik kodlarına kadar at ve kara savaşçılığı işlemiş bir milletten bahsediyoruz. Onlar için deniz bir engel, bir sınır.
Bilinmezliklerle dolu.
Aynen. Ama Çaka Bey, Ege'nin sularına bakıp orada bir sınır değil, bir fırsatlar okyanusu görmüş.
İzmir'de bir donanma kurması başlı başına akıl almaz bir vizyon. Nereden buldu o ustaları? Denizciliği kimden öğrendi? Bunlar bile birer başarı hikayesi.
Notlardaki Koyun Adaları ilk deniz zaferi oldu ifadesi de bu yüzden çok kritik.
Tarihin seyrini değiştiren bir an o.
Evet, sadece donanma kurmakla kalmıyor, o donanmayla denizin o zamanki hakimi Bizans'ı yeniyor. Bu zaferin sembolik anlamı neydi? Artık biz de bu oyunda varız demek miydi?
Ondan da öte, oyunun kurallarını değiştiriyoruz demekti. Bu zafer, Türklerin denizlerde de var olabileceğinin, hatta kazanabileceğinin ilk somut kanıtıdır. Çaka Bey, Anadolu'ya tam olarak hakim olmanın yolunun sadece karadan değil, denizleri ve adaları kontrol etmekten geçtiğini ilk anlayan Türk lideridir.
Yani kendisinden sonraki herkes için bir kapı açıyor.
Kesinlikle. Kendisinden sonra gelecek olan Aydınoğulları, Saruhanoğulları gibi denizci beyliklerin ve nihayetinde Fatih'in donanma vizyonunun ilham kaynağı, manevi atasıdır. O, karaya sıkışmış bir vizyonu denize açan, Türkler için yepyeni bir ufuk çizen kişidir. Bu yüzden sadece bir bey değil, bir vizyonerdir.
Peki tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya nasıl bir kablo çıkıyor? Bu yolculuğun sonunda anlıyoruz ki her beyliğin kendine has, unutulmaz bir kimliği var. Saltuklular, anıtsal türbeleriyle kalıcılığın mimarları.
Artuklular, mühendislik ve bilimin hamileri
Danişmentliler, bastıkları para ve kurdukları ilk medreseyle güç ve eğitimin öncüleri. Mengücekliler, o küçük boyutlarına rağmen yarattıkları dünya mirası eserle sanatın ve estetiğin devleri.
ve Çaka Bey, Türk denizcilik vizyonunun babası.
Bu notlar bize Anadolu'nun Türkleşme sürecinin tek tip bir fetih hikayesi olmadığını, aksine çok yönlü, renkli ve her biri farklı bir alanda parlayan aktörlerle dolu zengin bir tarih mozaiği olduğunu gösteriyor.
Çok güzel bir özet ve bu mozaiğin her bir parçası kendisinden sonra gelen büyük yapıyı derinden etkiledi. Belki de bitirirken seni ve dinleyicimizi de düşünmeye sevk edecek bir soruyla konuyu bağlayabiliriz.
Tabii, harika olur.
Bu beyliklerin her birinin kendilerinden sonra gelen daha büyük imparatorluklara, yani Selçuklulara ve Osmanlılara ne gibi bir ders veya miras bırakmış olabileceğini hiç düşündünüz mü?
Güzel bir soru.
Mesela Çaka Bey'in o cüretkar denizcilik vizyonu olmasaydı, Osmanlı İmparatorluğu'nun bir cihan imparatorluğu olma sürecinde donanmaya verdiği önem aynı seviyede olur muydu? Veya Danişmentlilerin kurduğu Yağıbasan Medresesi geleneği olmasaydı, Osmanlı'nın o görkemli eğitim sistemi ve ulema sınıfı nasıl şekillenirdi? İşte bu sorular, bu küçük diye andığımız beyliklerin aslında ne kadar büyük birer başlangıç olduğunu bize tekrar hatırlatıyor.